Evet değerli arkadaşlar, Sicil Afı Derneği Başkanı Mehmet Baran adına değerli yolcularımızı götürmekteyiz. Misafirlerimiz, canlarımız. Şu an Bolu Dağı Efe Turizm'in dinlenme tesislerinde çay ve ihtiyaç molası vermişiz. Allah'ın izniyle sabah saat 7.30-8 gibi misafirlerimizi yerlerine teslim edeceğiz. Hepinize hayırlı geceler. Evet arkadaşlar, Sicil Afı Derneği Başkanı Mehmet Baran'ın bana vermiş olduğu görevi tamamıyla benim görüşüme kadar göre layıkıyla yerine getirmiş oldum. Depremzede kardeşlerimizi yuvalarına teslim ettik. Sevgili Özeyir Samsama başkanımla beraber noter işlemlerini de hallettik. Yıllık kiralarını noter sözleşmesi de yaptık. Ve şu anda gördüğünüz gibi terminaldeyim. Otobüse binip İstanbul'a yolculuk. Tekrar söylüyorum, başkanıma bana bu görevi verdiği için sonsuz teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Çaycuma'ya elveda.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.